Herkese merhabalar. Ben Başbuğ Uluslararası Danışmanlık Grubu'ndan Cesur Başbuğ. Değerli yabancı uyruklu vatandaşlar, bugünkü konumuz giriş yasakları. dokuz Haziran'da alınmış giriş yasaklarından bahsedeceğiz. Giriş yasağının sürelerinden bahsedeceğiz ve en önemlisi deport, yani giriş yasağı nasıl kalkar, nasıl kaldırılır? Bunlardan bugün bahsedeceğiz. Ee, gördüğünüz gibi e, konumuz çok önemli. Lütfen videoyu sonuna kadar dinlemeyi ve takip etmeyi unutmayınız. İlk önce dokuz Haziran'dan başlayalım. dokuz Haziran iki bin yirmi yılında Göç İdaresi yeni bir duyuru yaptı. Bu duyuruyla ne dedi? Ee, bundan sonra artık şartlı girişler yok. Ee, bundan sonra vize ihlalinde bulunursanız kademeli bir şekilde giriş yasağı alacaksınız. Yani bundan sonra eğer ülkemizde vize ihlal süresindeyseniz, yani vize süreniz bitmişse, çıkış yaptığınız zaman ceza parasını ödeseniz dahi size kademeli bir şekilde giriş yasağı verilecek. Şimdi bu giriş yasağının sürelerinden size bahsedeceğim. İlk önce şuradan başlıyoruz arkadaşlar. E, pasaport süresi, yani geldiniz doksan gün e, Türkiye'de bir süreniz var. Vize ihlalinde bulundunuz, doksan gününüz bitti, hala çıkış yapamadınız. E, veya ikamet izniniz bitti, uzatmaya başvuru yapmadınız. Veya çalışma izniniz bitti, çalışmanın e, uzatmasını yapmadınız. İlk önce bu hesaplamadan başlayacağız arkadaşlar. Yani vize ihlalinde bulunanlar, süresi bitip de uzatma falan yapmayanlardan bahsediyorum. üç aydan altı aya kadar bir ay. altı aydan bir yıla kadar üç ay. bir yıldan iki yıla kadar bir yıl. iki yıldan üç yıla kadar iki yıl. üç yıldan daha fazla burada e, kaçak yaşayanlar beş yıl giriş yasağı alacak. Bakın arkadaşlar, bunları iyice dinleyin. E, çünkü çok önemli. Tekrar ediyorum, üç aydan altı aya kadar bir ay, altı aydan bir yıla kadar üç ay, bir yıldan iki yıla kadar iki yıl, üç yıldan daha fazla kalanlar ise ceza parasını ödeseler dahi beş yıl giriş yasağı alacaklar. Bir de bir diğeri arkadaşlar, ee, bu da çok önemli. Diğeri de tebligat alıp çıkmayanlar. Yani ikamet izni iptal edilip tebligat alanlar, çalışma izni iptal edilip terke davet edilenler, karakola e, düşmüş, yakalanmış, karakoldan tebligat alanlar, göç idaresinden sınır dışı e, etme kararı alanlar, yani tebligat alanları kapsayan bir karar. Bunlar için artık hesaplamalar farklı yapılıyor. Bunlar nasıl oluyor arkadaşlar? üç aya kadar üç ay, altı aydan bir yıla kadar bir yıl, bir yıldan iki yıla kadar iki yıl, iki yıldan daha fazla kalanlar beş yıl. Yani tebligat alanlar için gördüğünüz gibi e, daha fazla giriş yasağı konuluyor. Yani siz örnek veriyorum ikamet izniniz iptal edildi, tebligat aldınız, çalışma izniniz iptal edildi, tebligat aldınız, karakola düştünüz, karakoldan tebligat aldınız. Bütün tebligatları kapsıyor. Tebligat aldıysanız giriş yasakları e, daha fazla hesaplanıyor. Ama tebligat almayanlar, az önce bahsettiğim e, tebligat almayanlarda hesaplama farklı. Yani tebligat almayanlar, örnek veriyorum pasaportu süresi bitti, ikametin süresi bitti, çalışmanın süresi bitti, gidip müracaat etmedik. Herhangi bir problem yaşamadık, tebligat da almadık. Bunlarınki az önce bunlardan da bahsettik. Bunlar da e, daha az bir giriş yasağı konuluyor. Ceza paranızı verseniz dahi maalesef artık e, bu şekilde işlemler yapılıyor değerli arkadaşlar. Şimdi gelelim deport nasıl kaldırılıyor? En çok sorulan sorulardan bir tanesi deport nasıl? Şimdi değerli yabancı uyruklu arkadaşlar, deport özel meşruhatlı vizalarla kalkar. Yani Kırgızsanız Kırgızistan'da, Özbeksanız Özbekistan'da, Azerbaycanlıysanız Azerbaycan'da bulunan, yani kendi ülkenizde bulunan Türk konsolosluğuna giderek meşruhatlı vize alabilirseniz deportunuz bu şekilde kalkmış olur. Meşruhatlı vizayı alırsınız. Meşruhatlı vizayı aldıktan sonra ülkemize giriş yaparsınız. Havaalanında cezanız varsa cezanızı ödersiniz. Havaalanında cezanız yoksa e, pasaportunuza vizanın üzerine giriş damgasını bastıktan sonra ülkemize tekrar girişiniz sağlanıyor. Yani e, şunu bilmeniz gerekiyor değerli yabancılar. Herhangi böyle bir sistem yok. En çok bunları duyuyoruz. Ya sistemden deportum kalkar mı? Yani sistemden deportum acaba sildirilir mi? Böyle bir sistem yok arkadaşlar. Deportun yasal, kanuni yolu siz bulunduğunuz ülkede gidip konsolosluktan vize almaktan geçer. Bunun başka bir yolu yok maalesef. Şimdi en çok burada bize sorulan diğer sorulardan bir tanesi, ee, örnek veriyorum, deportunu kaldırmak için vatandaş gidiyor çalışma iznine başvuru yapıyor. Aylarca bekleyenler var veya sonuçlanmayanlar var veya e, konsolosluktan bir bilgi alamayanlar var. Şimdi burada yapılması gereken önemli e, hususlar var. Bunlar nedir arkadaşlar? Örnek veriyorum, size Türkiye'den işvereniniz, avukatınız veya herhangi bir danışmanlık firması iş sözleşmesini gönderiyor. Bu iş sözleşmesini siz ne yapıyorsunuz? Gidiyorsunuz konsolosluğa, iş sözleşmesini götürüp çalışma izni başvurusunu yapıyorsunuz. Orada ödemenizi yapıyorsunuz ve size bir kod veriliyor. O kodu ne yapıyorsunuz? O kodu, işte olay buradan sonra başlıyor zaten. O kodu siz iş buradaki ya işvereninize artık ya avukatınıza veya danışmana, artık burada kim yapıyorsa sizin bu çalışma izni işleminizi Ona gönderiyorsunuz. İşte gönderdiğiniz avukatsa avukat, işverense işveren, e, danışmansa danışman bir an önce sisteme e, iş başvurusu girişini yapmak zorunda. İşte bazen burada sıkıntılar başlıyor. İşte siz kodu gönderiyorsunuz, işe girişiniz yapılmıyor, sistemde aksaklık oluyor, eksik evraklar tamamlanmıyor. Aylarca bekleyen bu yüzden konsoloslukta işlem gören dosyalar var. Ve sizin de bunu bilmeniz gerekiyor. Bir defa örnek veriyorum, çalışma izni başvurusu yaptıysanız, örnek veriyorum arıyorsunuz, diyorsunuz ki e, Cesur Bey ben çalışma izni başvurumu yaptım, altı ay oldu, farklı bir vize türüne başvuru yapabilir miyim? altı aya geçtikten sonra yapabilirsiniz. Yani işleminizi doğru düzgün yapmadıysanız aylarca beklersiniz, başka bir e, vize türüne de başvuru yapamazsınız. Yani böyle bir durum maalesef söz konusu. Deportu kaldırmanın yollarını size anlattık. Meşruhatlı vizalardan geçiyor. Yasal kanuni yolu kendi bulunduğunuz ülkede meşruhatlı vize almakta e, başka bir yolu yoktur. Yani almakla bu iş çözülür. E, vize alacaksınız arkadaşlar. Vize almadan işte sistemde tekrarladığım gibi sistemden şöyle kalkar, böyle kalkar, böyle hayali söylentiler bazen duyuyoruz. Bunların hepsi e, yalandır maalesef. Biz BAŞBUĞ Uluslararası Danışmanlık Grubu olarak yılların verdiği tecrübeyle Türkiye'den deport olmuş yabancı ülke vatandaşlarının durumuna göre meşruhatlı vize konularında profesyonel danışmanlık hizmeti vermekteyiz. Değerli yabancı uyruklu vatandaşlar, siz de deport problemlerinizden yasal ve kanuni yollarla kurtulmak ve Türkiye'ye tekrar dönüş yapmak istiyorsanız avukatlarımızdan ve danışmanlarımızdan bilgi alabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi lütfen unutmayınız. Herkese ayrıcalıkla teşekkür ederim. Hoşça kalın.